Arkadaşlar selamlar. Sinerji Bilgisayar YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Bilgehan. Bugün yanımda Glorious'un Model I2 kablosuz oyuncu mouse'u bulunuyor. Videomuza ürünün kutu açılımıyla başlamak istiyorum. Öncelikle bence ürünün kutusu çok şık, çok tatlı bir kutusu var. Arkasında da özelliklerini anlatan bir bölüm kullanmışlar. Kutuyu açarak başlamak istiyorum. Şu şekilde bizi karşılıyor kutu en başta. Glorious buraya büyük ihtimal kullanma kılavuzu gibi bir şey koydu, hatta bir bakalım. Evet, stickerlar falan, kullanma kılavuzu falan bulunuyor burada. Onun dışında hemen ardında da mouse bizi karşılıyor. Model I2. Şu an elimde tuttuğum mouse kaydırmaz skatez ayaklara sahip ve parakort kablosu hemen altında kutudan çıkan diğer ürün. Bunu kaldırdığımız zaman da bu da şöyle küçük tatlı bir kutu çıkıyor. Bu kutunun içinde de arkadaşlar bir adet dongle'ımız bulunuyor wireless için. Mouse'umuzun en dikkat çekici özelliği olan tuşlarının değiştirilebilir tuşlarının olması. Burada değişik tuşlarımız bulunuyor. Kendi el ayarınıza göre, rahat ettiğiniz ayara göre tuşlarınızı değiştirebiliyorsunuz. Mouse'umuzun bence en dikkat çekici özelliği sensörü. Son nesil bir sensör kullanılmış. Glorious'un kendi üretmiş olduğu BAMF 2.0 sensörü kullanılıyor. Bu sensörü PixArt'tan 3395 ile eşdeğer tutabiliriz. 26.000 dpi hassasiyete sahip, 650 IPS tarama hızı ve aynı zamanda 1000 Hz'de raporlama hızına sahip mouse'umuz. Bu mouse özellikle oyun oynayan kullanıcılarımıza daha çok hitap edecektir. 75 gram ağırlığa sahip ve elde tutuşu, ergonomisi oldukça başarılı. Bunun yanında üzerinde kullanılan malzeme güzel ve kavramayı kolaylaştırıcı. Tuşlarının 80 milyon basım ömrü bulunmakta. Mouse'umuz 9 adet programlanabilir tuşa sahip. Bunun yanında da kaydırmaz skatez ayakları var. Oldukça kaliteli ve güzel hissettirdiğini söyleyebilirim. Mouse'umuz orta boyutlu bir mouse. Ele aldığınız zaman oldukça rahat hissettiriyor. Hem pençe tutuş için hem de bu şekilde tutuş için oldukça kullanışlı. Kamera arkasındaki arkadaşların hatırlatması sonucu tabii ki de mouse'umuzun RGB'sine değinmeden olmaz. Oldukça şık, gayet tatlı bir RGB'si var, rahatsız etmeyen. Glorious'un kendi uygulamasından RGB'sini, mouse'umuzun DPI'ni, özel tuş atamalarınızı vesaire ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda hani şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Hem alt yapısında hem de ön yapısında terlemeyi minimuma indirmek için, aynı zamanda ağırlığı da azaltmak için delikli bir yapı kullanmışlar. Mouse'umuz 3 farklı bağlantıyla kullanılabiliyor. İçerisinden 2 metre parakort bir kablo çıkıyor. Bu kablo sürtünmeyi ve dolanmayı minimuma indiren bir kablo. Bu kabloyla kullanabilirsiniz. Ya da kablosuz kullandığınız saatlerde wireless'la ve Bluetooth'la kullanabiliyorsunuz. Wireless 2.4 teknolojisiyle beraber 110 saat, Bluetooth 5.2 teknolojisiyle beraber 210 saate kadar pil ömrü sunuyor. Ki ben çoğu rakibinde görmediğim bir özellik, özellikle bir oyuncu mouse'unda. Aynı zamanda bağlantıları ayarlamak için mouse'un hemen altında bir adet tuş bulundurmuşlar. Bluetooth veya wireless seçeneğini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Mouse'umuzun yan bölümündeki tuşlar değiştirilebiliyor. Büyüklüğünü veya şeklini değiştirmek istediğiniz, şeklini kendine en uygun gördüğünüz tuşu tuş aparatıyla beraber sökerek değiştirebilirsiniz. Dilediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz. Arkadaşlar, incelemekten oldukça keyif aldığım bir mouse oldu. Hem görüntüsü hem hissiyatı, tutuşu, kavraması ve ergonomisi oldukça başarılı. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen videoları beğenin ve yorum atın. Sinerji Bilgisayar'ın YouTube ve Instagram sayfalarını takip etmeyi unutmayın. Ben Bilgehan, bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.